Eskiden beri günlük yazıyorum. Çünkü zaman geçtikten sonra geri dönüp baktığında insanın yaptıklarını anımsaması. Onun için eskiden beri, çocukluğumdan beri resime, fotoğrafa önem veririm. O da aynı şekilde yaşlanınca, o yaşlılık günleri geldi. Ondan sonra zaman zaman şimdi 19 Mayıs'a kadar Türk bayrağı ve Atatürk yanımda olacak. 19 Mayıs'tan sonra tabii resim, benim hayatımdan resimleri koymaya devam edeceğim. Bunu bildiğim için hani çocukluğumdan beri günlük yazarım. Yani çocukluk değil, ergenlik çağı. Fakat ergenlik çağında pastaneye takılırdık. Hep aynı. Aynı şeyi de yazmanın gereği yok. Yani bir gün ertesi günde aynıysa aynı şeyi yazmaya gerek yok. Saçmalık. Baktım değişen bir şey yok askerden önce. Pek yazmadım. Askerde yazmadım çünkü benim yaşadığımı başkaları da yaşıyor. Aynı şeyler yani sabah, yani değişen hiçbir şey olmuyor insan yaşamında askeriyede. Standart. Askeriyede de yazmadım. Fakat askeriden gelip de taksiciliğe başlayınca ondan sonra her gün farklı tiplerle karşılaşıyor. Farklı olaylarla karşılaşıyor insan. Başladım yazmaya. Önce kağıtlara yazıyordum yani. Ondan sonra onları derliyordum. Bir araya yani sıralamaya sokuyordum. İnsanın oyalanacak bir şeyi buluyor. Sonra önce taksicilik. Taksicilik çok renkliydi. Yani her gün başka bir olayla karşılaşıyor insan. Komedi içerisinde, gır gır içerisinde. Ondan sonra minibüse geçtim. Minibüste olaylar farklı. Müşterilerle diyalog. İşte o arada Amerikan Kültür Derneği'ne gidiyorum falan. Gene yazmaya devam ediyorum ama anında yazıyorum. Yani eve gelir gelmez unutmayayım diye anında yazıyorum. Böyle bir kendime alışkanlık edindim. Yemek yemek gibi bir şey. İlk önce onu yazıyorum. Yani gün boyu yaptığım, başımdan geçen ilginç şeye odaklanıyorum.
Ondan sonra böyle güzel şeyler çıkıyor. Okudukça kendim gülüyorum. O diyorum ileride güzel, yani yıllar geçince, o zamanlar tabii 25'li yaşlar. Ondan sonra sürekli bunları yazıyorum. Hiç bırakmadım yazmayı. Sonra buraya geldim. Buraya geldiğimde 3 sene Türkiye'ye, devlete olan borcumdan maliyeye, vergi dairesine ve sosyal sigortalara olan borcumdan dolayı 3 sene çok kötü geçti. Parasız, pulsuz. Bu sefer öfkemi yazmaktan alıyordum. Yani yazarak böyle üzerimden stres gidiyordu. Sonra bu disket, şöyle disketler çıktı. Daha önceki bilgisayarlar disketlidir. Ondan sonra disket çıkınca ben diskete yazmaya başladım. Yazdıklarımı diskette toplamaya başladım. Fakat evde bilgisayar yoktu. Burada kütüphanelerde bilgisayar var ve yarım saat bilgisayarı ücretsiz kullanma hakkı var. Gidiyorsun, ismini yazdırıyorsun. Eğer müsait değilse, yani birisi kullanıyorsa bilgisayarı, işte yarım saat içinde bitmiş oluyor süresi. Geçip oturuyorsun. Gene günlük olarak disketlere yazıyordum yaşadıklarımı. O gün ne yaşamışım diye. Ondan sonra 3 senelik esaret hayatı, yani ben ona esaret hayatı diyorum. Çünkü hiç para yok. Hiç parasız, yani işte aylık 1200 lira, 780 dolar tutuyor Türkiye'deki taksit. Gönderme parası 20 lira, 800 lira gidiyor. Ev kirası 430 lira. İyi de 400 liram var. 400 lirayla 430 lira ödenir mi? Bir de bunun yanında yemek yiyeceğim. Karnımı doyuracağım bir ay boyunca. Bu şekilde yani. Öğlen yemeklerinde su içerdim. Bir bardak su doldururdum. Ondan sonra o vaziyette geçerdi. Yani ben ona esaret hayatı diyorum. Yazarak stresimi atardım. Akşam gidince yazardım böyle. Neyse, işte disket çıktı. Disketten sonra CD çıktı. Disketin yerini CD aldı.
Benim lasta paslı günler başladı. 2002 yılında aman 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 ne kadar renkli, ne kadar renkli. Neler yaşıyorum, neler yaşıyorum böyle. Hemen gelir gelmez eğer dut gibi, çünkü çok içiyor. İlk başlangıçta sınırlıydı harcamam. 20 liraydı. 20 liraya ancak 3 tane içki içebiliyordum. Sonra 2004 yılında başka bir firmaya gittiğimde rahatladım. Yani ekonomik olarak rahatladım. Ondan sonra tabii çok çalışılıyordu o iş yerinde. İş vardı. Ondan sonra o zaman içki sınırsızlaştı. Ben de hep sarhoş oluyordum. Seviyordum sarhoş olunca içmeyi. Sarhoş oluncaya kadar içmeyi seviyordum. Ama gece o kadar hareketli, renkli geçiyor ki yazarken zevk alıyorum yani. Yaşadıklarımı yazarken zevk alıyordum. Bu hep böyle devam etti. Yıllarca yani lasta paslı hayat 14 yıl devam etti. Ondan çok güzel yani. O bölgede herkes tanıyor. Gece hayatına takılan herkes tanıyor. Diğer restoranlarda çalışanlar tanıyor. Yani iyi bir konumdaydım. Yazıyorum tabii. Habire CD yazıyorum. CD'den sonra USB'ler çıktı. Ben onların büyük deposunu aldım. İşte ilk önce 300 megabayt galiba. Sonra 1 TB'si çıktı. 500 oldu. 1 TB mı, TB mı neyse. Onlara yazıyordum. Sonra ben bunları kitaplaştırayım dedim önce. Yaşadıklarımı yani. Kitaplaştırayım dedim. Sonra vazgeçtim. Ya dedim hani kimse okumuyor. Okumaz. Öyle madem okunmayacak ne diye kitaplaştırayım. Sonra ben kendim bir göz gezdireyim dedim yaşadıklarıma. Ama burada yaşadıklarıma yani taksicilik dönemi değil. Ondan sonra burada Lasta Pas'ta yaşadıklarıma bir okuyayım dedim. Arkadaş okuyorum.
Bunu diyorum ben mi yaptım? Ben yapmasam nasıl yazayım oraya? <laughs> Kendi yazdığım, günü gününe yazdığım günlük. Ondan sonra işte okumaya devam ediyorum. Ondan sonra ya diyorum ben bunu ne zaman yaptım? Yani kendi yaptıklarımı okudukça böyle kendim yaptığıma kendim acaba sorusu soruyorum. Ondan sonra ya dedim ben onları durup dururken yazamam yani. Geri zekalı olması lazım şeyin. Sonra dedim ki ya dedim ya benim yaşadıklarımı yazıyorum. Kendim inanmakta güçlük çekiyorum. Onlara başkasının inanması yani o kadar zor ki. Ondan sonra hepsini sildim. Ondan sonra şey olarak sildim. Aklımda kalanları. Çünkü çelişki yaşamak istemiyorum yani kendi kendime. Aklımda kalanları zaman geldikçe anlatıyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Tabii yaşamayan insan için çok uzak. Yani bir böyle palavra gibi gelir. Önemli değil. Yani kimseyi benim inandırmak gibi bir niyetim yok. Ben kayıtlara geçiriyorum. Yani sıradan bir insanın parasız pulsuz insanın yapabileceklerini ben yani bunlar da olabilir diye kayıtlara geçirmek istiyorum. Kağıda yazarak başladım. Diskete geçtim. Disketten CD'ye geçtim. CD'den USB depolarına geçtim. Yani onların küçük depoları var. <laughs> Ondan sonra artık yazmıyorum yani günlük yazmıyorum. Çünkü yazdığım şeye kendim de inanmakta güçlük çekiyorum. Ama şimdi fotoğraflıyorum, videoluyorum. <laughs> Yani inkarı mümkün değil. Gittiğim yerleri videoluyorum. Video çekerek görüntülüyorum. Ama o zamanlar benim yani eğlendiğim zamanda tabii onları fotoğraflıyordum ben. Videolamak o zaman kolay değildi yani. Sadece fotoğraf mekanizması vardı. Bu video olayı sonraki fonksiyonlar benim anlattıklarımın hemen hemen hepsinin fotoğrafı var. <laughs> Delilli yani, delili var. Ama şimdi videoluyorum da. Tabii yaşadığım her şeyi anlatmam yani. Ne diye anlatayım? Ondan sonra yaşadığım her şeyi, her görüntüyü de burada yayınlamam.
Bana kalmış bir şey. Benim arşivimde olacak. Ben yayınlanabilecekleri, yani onları zaman zaman burada fotoğraflarla 19 Mayıs'tan sonra gene normal benim yaşamımdan kesit olan fotoğrafları koymaya buraya devam edeceğim.